Polonya'dan hepinize selam arkadaşlar yineden. Mahkum yakınlarına, mahkum arkadaşlarımıza, mahkumları bekleyen bütün ailelere, eşlerine, çocuklarına Polonya'dan selam ederim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar artık yavaş yavaş Ekim'e doğru gidiyoruz. Ekim'in 29'una doğru yaklaşmaya başladık. Ekim'in ilk haftası artık meclis yoğun bir şekilde çalışmaya başlıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılacak ve tempo başlayacak arkadaşlar. Yeni yasama yılı başlayacak. Öncelikle arkadaşlar ben video çekti böyle afla ilgili bir genel af istediğim zaman istiyoruz diye haykırıyorum videolardan. Allah razı olsun. Herkes yazıyor yani bana da duacı herkes yani. Benim de çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bakıyorum insanlar yazıyor, sağ ol kardeşim, Allah razı olsun. Sesimizi duyurmaya çalışıyorsun işte ne bileyim. Bir sürü bana dua eden var, teşekkür eden var. Sizden de Allah razı olsun. Ben de size teşekkür ederim. Yani elimden geldiği kadar gerçekten ben böyle sesimi duyurmaya çalışıyorum. Ben sadece böyle YouTube'dan arkadaşlar yapmıyorum. Çünkü ben de yasa istiyorum. Ben de genel afın çıkmasını istiyorum. Bir ceza indiriminin çıkmasını istediğim için böyle videolar yapıyorum. Bütün mahkumlar yararlansın istiyorum. Hani sadece ben kendim için yapmıyorum bunu. Kendim için mücadele etmiyorum. Yani bana da bütün mahkumlara da bursun. Ya ehliyetiydi, KHK'lısıydı, haksız yere yatanlar, uzun süredir yatanlar hepimiz için arkadaşlar. Yani A'sı B'si yok bunun. Suç ayrımları olarak bir şey diyemem şu an. Ona verilsin buna verilmesin diye. Ama biz kimler için istediğimizi biliyoruz. Siz de benim ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Yani gerisi de çok önemli değil. Ben de diyorum buradan arkadaşlar, Allah sizden de razı olsun. Mahkumlarınızdan ne bileyim arkadaşlar ya mahkumlarınızın bir an önce çıkıp da sizlere kavuşmasını ben de temenni ediyorum. İnanın ben de dua ediyorum. Yani ne güzel işte arkadaşlar, hepimiz birbirimize böyle destek veriyoruz. Umutluyuz. Yani üzülsek de umutluyuz. Ha bazı kesimler diyor çıkmayacak etmeyecek. Ya arkadaşım çıkmayacak etmeyecekse mücadele etmene gerek yok o senin. Beklersin o zaman. Biz mücadelemizi edeceğiz. Yani biz senin için de mücadele edeceğiz. Ahmet Mehmet için değil yani. Biz herkes için mücadele edeceğiz. Hani sen diyorsun ya çıkmayacak işte boşuna uğraşmaya gerek yok. Boş ver arkadaşım, biz uğraşıyoruz. Biz senin için de uğraşacağız. Yani bana yorumlarda insanlar yazıyor arkadaşlar. Biraz onlardan yani böyle umut alın. Ya insan bir tane ablamız yazmış. Yengemiz diyelim, ablamız diyelim, anamız diyelim. Yani bir o da kardeşimiz diyelim. Ya yazmış, 2 tane çocuğum var. Eşim 2 senedir cezaevinde. Suçsuz üzerine iftira atıldı. Hala tutuklu yargılanıyor. Ya arkadaşlar 2 senedir tutuklu yargılanıyor ve eşi de diyor ki 2 tane çocuğumla ortada kaldım. Kiracıyım.
Eşimin suçu yok, iftira attılar diyor. 2 senedir yatıyor diyor. Ya bunları göz önünde arkadaşlar. Ya yazık günahtır. Ben gerçekten o ablamızın yazdığından daha çok üzüldüm yani gerçekten. Ya kadın yani niye yalan söylüyorsun? Eşimin suçu yoktu diye iftira attılar diyor. Yazık günah değil mi? İki tane ya ortada çocuğu var. Kim bakacak? Kim edecek? Ya belki de ailesi destek veriyordur. Ama eşinin yanında olması daha farklı arkadaşlar. Çocukları sonuçta bu babasını soruyordur. Babamız nerede diye soruyordu. Belki de o kadıncağız çocuklarına her gün yalan söylüyordur. Baban gelecek, baban işte, baban şurada burada diye. Belki de yalan söylüyor kadın. Ya o kadının biraz üzüntüsünü paylaşalım. O öyle insanlar için mücadele edelim bari. Ya ben bunun için de mücadele ediyorum. Gerçekten yazık günah arkadaşlar yani. O kadar suçsuz insan da içeride. Tamam, suç işleyip de içeri giren de var. Ona da amenna. Ona da bir şey demiyoruz. Arkadaşlar bırakın kimse 20 yıl yatamaz içeride. Bırakın kimse 15 yıl yatamaz. 4'te 4 ceza alan bir insan 20 yılın 15'inin hepsini içeride yatıyor arkadaşlar. 4'te 4 denen konu bu. Ne indirim oluyor ne bir şey. Açık cezaevi sonra denetime çıkacak. Ama cezasının çoğu kısmını kapalı cezaevinde yatacak bu arkadaş. Yani dört duvar arasında. Tel örgüler. Tavana bakarsın tel örgü görüyorsun. Etrafın duvar, demir parmaklık. 12 kişilik koğuş. 10, yani en az 20 kişi. En az en az yani ben böyle şeyini söyledim. En düşüğünü söyledim. 20 kişi kalıyorlar. Yerlerde, tuvalet kapılarında. Çok mu basit be arkadaşlar? Bu adam bunu 8-10 yıl öyle ceza çekmesi çok mu iyi? Yani kimin hoşuna gider bu? Ya biz dışarıdaki kedi köpeğe bile yani yağmur yağdığı zaman aman diyoruz gelsin bir kulübeye girsin, bir şeye girsin. Onlara bile üzülüyoruz ama biz kendi insanımıza üzülemiyoruz arkadaşlar. Bazı kesim diyor ki ne suç işlediyse girsin çeksin. Abi böyle değil işte arkadaşlar. Herkesin dediği gibi olmuyor yani. Ya girsin, yatsın, çeksin. Öyle kolay değil arkadaşlar. Görmediğiniz için cezaevini bilmiyorsunuz. Suç işlemeseydi. Ya arkadaşım ya burada konuşmak istemiyorum bazı şeyleri de. Bir ara izlediniz mi televizyonlarda? Bir tane kuyumcu soygunu oldu. Engelli bir adam bastonuyla kuyumcuyu soydu. Hangi akla hizmet? Yani düşünsenize sağlam insan değil bu, elinde bastonla kuyumcuya giriyor. Artık ne kadar adamın artık son şeyine geldiyse artık çaresizliğine geldiyse bu duruma düşmüş. Yani o bastonuyla biliyor yani bu adam orada girse kaçamayacak. Yani bir artık her şeyi adam göze almış. Ya o parayı alacaktı, altını neyse. Demek ki ihtiyacı vardı ki girdi oraya arkadaşlar.
Ya iyi bir örnek mi? Değil tabii ki. Ya daha işte sadece ben örnek olsun diye söyledim. Ya daha neleri var cezaevinde yatan, cezaevlerine giren. Ya kolay değil arkadaşlar. Türkiye'de biliyorsunuz şu an gerçekten geçim sıkıntısı var. Göçmen sıkıntısı var. Yani şu an Türkiye allak bullak olmuş. Biz de buradan takip ediyoruz Polonya'dan. Bizim de ailemiz, abimiz, kardeşimiz hep orada. Yakınlarımız hep orada. Onlar da şikayetçi. Ya artık yani ne bileyim şu Türkiye'nin artık yüzü gülsün. Ya 29 Ekim geliyor. 100. yıl geliyor. Az önce anlattığım işte o kadının iki tane çocuğuyla çaresizliğini sadece biz mi duyuyoruz? Sadece biz mi görüyoruz? Bunların hepsini görüyor. Ya bütün milletvekili, 600 tane milletvekili de görüyor. Bunu Cumhurbaşkanı da görüyor. Bunu Dışişleri Bakanı da görüyor. Adalet Bakanı da görüyor. İçişleri Bakanı da görüyor arkadaşlar. Ya el insaf artık. Herkes elini vicdanına koysun. Bu cezaevindeki insanlar için ya bir Türkiye'de arkadaşlar kaç bin tane cezaevi olmaya başladı artık ya. Her yerde cezaevi var. Her yere cezaevi yapılıyor. Ya biz niye yurt dışındaki şeylere bahane ediyoruz ama yurt dışındakiler bizi kıskanıyor diyoruz ama arkadaşlar çoğu Avrupa ülkelerinde çoğu yerde cezaevi yok neredeyse. Bir tane iki tane cezaevi var. Çünkü suç işleme oranı yok. Cezaevi dediğim yerlerde ya otel gibi onlar adamların cezaevleri. Ya Türkiye'de cezaevi yapmakla herkesi cezaevine sokmakla olmuyor arkadaşlar. Yoldan geçiyorsun artık birine korna bassan direkt kavga çıkıyor. Ya bunu hepiniz şahitsiniz arkadaşlar. Haberlerde görüyoruz işte. O onu vuruyor, o onu öldürüyor. Artık herkes dolmuş, taşmış. Ya insanlar ne bileyim insanlar artık psikolojik olarak da çok kötü. O yüzden işte biz haykırıyoruz. Gelin 29 Ekim'de hep beraber olalım. Bu baştaki insanlara sesimizi duyuralım. Hükümete, muhalefete. Bakın Mustafa Sarıgül yine geçenlerde Silivri cezaevinin önünden yine genel af istedi. Kendisi şey söyledi hatta. 1 Ekim'de meclis açılıyor. Bütün milletvekillerine ben bu genel af olayını yine söyleyeceğim, yine açacağım dedi. İnşallah Mustafa Sarıgül'e de yazın arkadaşlar Instagram'dan. Ben devamlı yazıyorum ona. Instagram'dan yazdım. Öyle milletvekilleri görürseniz arkadaşlar Instagram'larda yazın. Adalet Bakanlığı'na girin. İletişim yazıyor, e-posta yazıyor. Telefonlarla arayın. Gelsin ki size kimse niye aradın, niye arıyorsun, niye rahatsız etsin demez. Niye mektup yazdın demez. Gerçekten yazın. Çok zor değil arkadaşlar. Adalet Bakanlığı'na mektup yazın. Mektup yazıp gönderin arkadaşlar. Kaç para? 20 TL, 30 TL mektup parası vereceksiniz. Çok önemli değil böyle şeyler.
Bakın benim videomu 1000 kişi izliyorsa o 1000 kişiden 300 tanesi 400 tanesi Adalet Bakanı'nı arasa, mektup yollasa, başka milletvekillerine mektup, ya Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yollayın arkadaşlar gerekirse. O mektuplar elbet birinin eline ulaşacak. Adalet Bakanı'nın önüne gidecek. Ya yazın, arayın. Telefonunuz elinizde, yani mutlaka hepinizin elinde telefon vardır. Yazın. Ya hepimiz yazalım arkadaşlar. Bir yerlere yazalım. Ya gelin istiyorsanız hep beraber Adalet Bakanlığı'na yazmaya başlayalım. Google'a yazın arkadaşlar Adalet Bakanlığı diye. Bütün açık adresi, iletişim adresleri çıkıyor. Arayın, mektubu yollayın. Yani durmayalım arkadaşlar. Videoyu paylaşın, videoyu izleyin, kanala abone olun. O yüzden diyoruz hani videolar çıksın ki yani 29 Ekim'e kadar artık sesimizi duyuralım. Videoyu paylaşsın herkes. Videoyu beğenin. İzleyip geçmeyin arkadaşlar. Tamam izliyorsunuz. Başkası görsün istiyorsanız eğer videoya, kanala abone olun. Videoyu beğenin ki yukarılara çıksın. Genel afla alakalı şeylerimizi herkese duyuralım. Türkiye'ye duyuralım arkadaşlar. Türkiye'de duysun, dünya da duysun. Çünkü Türkiye'deki cezaevleri çok yoğun, çok kalabalık, çok cezaevi var. 29 Ekim'de Türkiye'nin 100. yılında dostluk, kardeşlik, barış, huzur için biz genel af istiyoruz. Mahkumlar olarak, mahkum yakınları olarak, mahkum sevenleri olarak. Tek çaremiz arkadaşlar genel af. Ya Türkiye'nin 100. yılında şöyle güzel bir genel af Türkiye hak ediyor arkadaşlar. Bu insanlar hak ediyor bunu. O yüzden ben size diyorum arkadaşlar, yani birbirimize destek çıkalım. Yani burada videoyu beğenmek paralı değil. Bu videoya, bu kanala abone olmak paralı değil. Bunlar bedava arkadaşlar. Yani siz paralı sanıyorsanız öyle bir şey yok kanallarda. Sadece bu videoların yukarı çıkması için siz videoyu beğeniyorsunuz. Mesela ben geçen 1000 kişi izlemiş genel afla alakalı videoyu izledim. 50 kişi beğenmiş. 1000 kişi izlemiş ama 50 kişi beğenmiş. Ya beğenmeyenlerin de canı sağ olsun. Benim amacım hani videolar yukarı çıksın ki herkes görsün. Bütün dünya duysun arkadaşlar bizim genel af istediğimizi. Herkes duysun. O yüzden az kaldı. Biraz daha sabır. 29 Ekim'e kadar sabrımızı bırakmayacağız arkadaşlar. Mücadelemizi bırakmayacağız. O mahkumlarımızı oradan alacağız. İnşallah genel af ya da büyük bir ceza indirimi olacak arkadaşlar. Ben inanıyorum. Allah da sesimizi duysun. Allah da yardımcımız olsun. Allah hep daima yanımızda olsun. Kul olmuyorsa Allah bizim yanımızda, merak etmeyin. Mahkum yakınlarının da, mahkumun da. Dediğim gibi arkadaşlar tekrar ben de hepinize teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Allah tez zamanda sevdiklerinize kavuştursun. Evladınıza, çoluğunuza, çocuğunuza, eşinize. Ya bütün mahkumlar inşallah tez zamanda ailelerine kavuşur arkadaşlar. Yeni yıl gelmeden Önümüzdeki yıl güzel bir başlangıç yaparlar bütün mahkumlarda. Artık huzurlu bir şekilde güzel bir Türkiye için tekrar diyorum, 29 Ekim Türkiye'nin 100. yılında genel af istiyoruz. Lütfen Cumhurbaşkanımız, milletvekillerimiz, Adalet Bakanımız, İçişleri Bakanımız, Dışişleri Bakanımız lütfen sesimize kulak verin. Bütün mahkumlara genel af istiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Tekrardan selamlarımı iletiyorum hepinize Polonya'dan. Kanala abone olursanız, videomu beğenirseniz ben de çok sevinirim. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.